Evet arkadaşlar, arımız oğul verdi ve şu an, şu anda ağacın başında. Şimdi onu biz e, kovana almaya çalışacağız. Birazdan oğulları almaya geldik. Şimdi kovan hazırlığı yapıyoruz.
Uzaktan zoomla gerekirse oradan zoomla.
Biraz daha yavaş, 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 yavaş. Yavaş daha bak. Evet. İyi mi? Biraz daha gel, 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 gel. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Al, al.
Arı, iç- ana arı içinden bak hep. Ana arı içinden kontrol et.
Ya. Şu anda sanırım oraya anası var içinde ya. Bak gir, girmeye başladılar oraya.
Şu anda arılar tekrar kovana giriyor. Büyük ihtimal ana arı içeride. Ee, bütün yavrular da oğul da yavaş yavaş içine giriyor.
Yeğenimizin arılığından bir oğul çıktı. Oğulu kiraz bahçesinin içinde kiraz ağacında bulduk. Ve e, bunu kovana koyduk. Şu anda e, kovanın içine yerleşmeye çalışıyorlar.
E, birkaç tane dalda daha o kokudan dolayı e, orada bir yoğunlaşma var. O yoğunlaşma bitene kadar e, kovanımızın başında bekleyeceğiz. Bu vesileyle arıcılığa ilk adımımızı atacağız inşallah. Köy İşleri kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her zaman köyde hayat var, köyde neşe var, köyde huzur var.